Hoşaf ile komposto arasındaki fark nedir? Vücudumuzdaki sıvı oranının korunması sağlığımız için çok önemlidir. Bu yüzden yemeklerimizde servis ettiğimiz sağlıklı içecekler sofralarımızın zenginliğine de katkı sağlar. Buna en iyi örnek olabilecek hoşaf ve kompostodur. Hoşaf kuru meyvelerden yapılan, komposto ise taze meyvelerden yapılan içecektir. Bugün hoşafta siyah üzüm, kompostoda ise taze kayısı kullanacağım. Hoşaf kuru meyvelerden yapıldığı için meyvelerin suyu uçtuğundan yapısındaki şeker oranı da düşük olur. Bu yüzden hoşaf yapımında meyvelerin üzerine belli oranda şeker ilave edilir. Fakat komposto yaparken meyve daha taze olduğundan dolayı yapısındaki suyu ve şekeri içerisinde barındırmaktadır. Bu yüzden içerisine şeker katkısı koymaya gerek yoktur. Her iki üründe de üzerine bolca soğuk su konulmalı. Soğuk su pişme esnasında meyvelerin aromasının daha fazla verilmesine sebep olacaktır. Suyunu koyduğumuz hoşafın ve kompostonun sıra geldi lezzetini vermeye. Buradaki lezzet vericiler çok önemlidir. Farklı aromatik lezzetleri kazandırmak elinizde. Bunun için arzunuza göre içerisine kakule, karanfil ve çubuk tarçın. Arzunuza göre toz tarçın da kullanabilirsiniz. Birer adet her ikisi için de yeterli olacaktır. Bundan sonra yapılması gereken işlem her iki tenceremizi de ocağımızın üzerine alarak meyveler aromatik lezzetlerini verinceye kadar kaynatmak. Lezzet vericiler komposto ve hoşafa hoş kokular vermenin yanı sıra aromatik lezzeti de arttırarak iştahınızı açacaktır. Hoşafımız ve kompostomuz pişti. Şimdi altını kapatıyoruz. İlk olarak hoşafımızı, daha sonra da kompostomuzu alıyoruz. Burada önemli bir nokta var. Ocaktan almış olduğunuz komposto ve hoşafı ilk olarak oda ısısında soğutuyorsunuz ve daha sonra buzdolabına koyuyorsunuz. Bu işlem meyvelerin hızlı bir şekilde ekşimesini engelleyecektir.
Kaselerimize almış olduğumuz hoşaf ve kompostomuz hafif soğuduktan sonra üzerlerine birer adet arzuya göre nane, fesleğen ya da limon çiçeği koyabilirsiniz. Bir masayı sofra yapan o masada paylaşılanlardır. Afiyet olsun.